Memur Sen Konfederasyonu'na bağlı Eğitimciler Birliği Sendikası Eğitim Bir Sen'in Balıkesir Şubesi 3. Olağan Genel Kurulu Otel Basri'de yapıldı. Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Edip Uğur, Merkez İlçe Başkanı Recep Şeker, İşkur İl Müdürü İlhan Arslan, Kültür ve Turizm İl Müdürü Mustafa Çaltı, İl Milli Eğitim Müdürlüğü Şube Müdürleri, öğretim üyeleri ve davetli diğer konukların katılımı ile yapılan Eğitim Bir-Sen Balıkesir Şubesi 3. Olağan Genel Kurulu'nda Divan Başkanlığı'nı Memur Sen İl Temsilcisi Mustafa Erol yaptı. Daha sonra Eğitim Bir-Sen Şube Başkanı Mehmet Çabuk konuşmasını yaptı. Ardından Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Balıkesir Milletvekili Ahmet Edip Uğur protokol konuşmasını yaptı ve kongreye ilişkin dileklerini ifade etti. Kongrede Eğitim Bir-Sen Balıkesir Şubesi 3. Olağan Kongresi'nde seçimlerin iki aday ve iki liste halinde yapılacağı öğrenildi.
Eğitim Bir-Sen'in Balıkesir Şube Kongresi'nin ülkemize, Balıkesir'imize, eğitim camiamıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Öğrendiğim kadarıyla herhalde seçimli bir kongre, iki tane aday var. Bir hizmet yarışı var. İnşallah bu hizmet yarışının neticesinde bir kişi tabii seçilecek. Efendim, bu kongreden Eğitim Bir-Sen daha güçlenmiş olarak çıkacak. Seçilecek olan başkana ve yönetim kuruluna ben de başarılar diliyorum. Şimdiden tebrik ediyorum kendilerini.